Ağız solunumu, yani burundan nefes almak yerine ağızdan nefes alıp vermek neleri değiştirebilir? Gelin bugün biraz bunlardan bahsedelim. Ortodontik tedavi muayeneleri yaparken sıklıkla erişkin hastalarda ya da çocuk hastalarda en çok odaklandığımız şey çocukların ya da erişkinlerin nasıl nefes alıp verdiği. Bazen hastalarımız bu konuda şuna şaşırıyor. Acaba nefes alıp vermek neden bu kadar önemli? Ortodontik gelişimde, dişlerin ve kafa yapısının gelişiminde burundan ya da ağızdan soluk alıp vermenin çok önemli etkileri var. Gelin beraber bakalım. Öncelikle burundan nefes alıp verdiğimizde biz çok daha büyük bir basınçla havayı içeri alabiliriz. Çünkü burun delikleri daha küçük, ağız ise çok daha büyük bir delik. Burundan aldığımız hava nefes aldığımızda çok daha derin dokulara kadar inebilir. Fakat ağızdan nefes alıp verdiğimizde o basıncı yaratmak çok daha zor olduğu için biz aldığımız oksijeni ve havayı çok derin dokulara yönlendirmekte zorlanırız. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Burun çok daha küçük deliklerden oluşuyor. Ağız daha büyük bir delik. Kocaman bir boru, yanında da küçük bir boru olduğunu düşünün ve içinde bir top olduğunu düşünün. Büyük borunun içerisindeki topu ilerletmek için çok büyük bir hava basıncına ihtiyacınız var. Ama küçük borunun içerisindeki topu ilerletmek çok daha kolay olacaktır. Çünkü daha dar bir yerde kullandığınız hava basıncı çok daha etkili ilerleyecektir. Bu da özellikle çocuklarda büyüme gelişimini ne kadar etkilediğini bize gösteriyor. Yapılan bilimsel çalışmalar burundan değil ağızdan soluk alıp veren çocukların büyüme hormonlarının salınımının bile etkilendiğini gösteriyor. Yani çocukların doğru büyümesi için burundan nefes alıp vermek çok önemli. Peki bunun ortodontik problemlerle ne alakası var? Bakın şöyle. Ağzımızdan nefes alıp verdiğimizde dilin pozisyonu değişmek zorunda. Sıklıkla dil bizim daha alçak pozisyon dediğimiz alt çenedeki dişlerin arasında yer alır. Oysa ki normalde dilin pozisyonlanması gereken yer üst damak. Yani yaklaşık sesini çıkardığımızda dilimizi koyduğumuz yer. Peki neden önemli? Dil üst çenenin içerisinde yer aldığında birkaç fonksiyon yapar. Bunlardan en önemlisi biz yutkundukça, konuştukça ya da istirahat pozisyonundayken dil üst çeneye bir baskı uygular ve üst çenenin gelişimini stimüle eder, uyarır. Bu da üst çenenin zaman içerisinde daha doğru bir şekilde gelişmesini sağlar. İkincisi, dil üst çenenin değil alt çenenin içerisinde konumlandığında yanakların üst çeneye karşı yarattığı basıncı, buradaki derin dokuların ve kasların basıncını yeteri kadar destekleyemez alt çenedeyken. Bu da üst çenenin transversal dediğimiz sağ sol yöndeki gelişimini baskılar. Peki üst çeneyi sağ sol yönde baskıladı, üst çene sağ sol yönde büyüyemedi. Üst çene dar bir ark formunu aldı. Genelde V şeklinde olur bu. Bunun solunum etkisinden birazdan tekrar bahsedeceğim. Üçüncüsü, biz dilimizi alt çeneye yerleştirdik ve ağzımızdan nefes alıveriyoruz. Ağzımızdan nefes alıp verdiğimizde çok doğal bir sonuç olarak buradaki hava basıncı düşer. Çünkü hava akımının olduğu yerde hava basıncı azalır. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yazın sıcak bir hava, pencereleri açtınız, dışarıdan bir rüzgar esiyor.
Perdeler pencereye doğru uçar. Sanki ilk düşündüğümüzde rüzgar perdeleri itecekmiş gibi geliyor ama orada bir hava akımı oluştuğu için rüzgarın estiği yerde hava basıncı düşer. Odanın geri kalanında hava basıncı daha yüksek olduğu için perdeleri pencereye doğru iter. Peki bunun ağzımızdaki karşılığı ne? Ağzımızdan nefes alıp verdiğimizde buradaki düzenli hava akımı ağız içerisindeki basıncı düşürür. Buradaki basınç düştüğünde yanak kaslarının basıncı çalışmaya devam ettiği için üst çeneye düzenli olarak bir formasyon değişikliği yapmaya zorlar. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Şöyle bir üst çenemiz var. Yanak basıncı ile birlikte ben birazcık da abartarak göstereceğim. Üst çeneyi biraz daha içeriye doğru büker. Peki bütün bunların karşılığında ne olur? Dil pozisyonundan dolayı üst çene sağ sol yönde doğru gelişemedi. Ağzımızdan nefes alıp veriyoruz. Bu üst çenenin daralmasına sebep oluyor. Üst çenenin üst komşusu neresi? Burun. Üst çene ve burun arasında tek bir kemik vardır. Eğer üst çene yeteri kadar genişleyemezse bunun sonucunda burun tabanı da daralır. Ve burun tabanının daralması burnumuzdan alabileceğimiz total hava hacmini azaltacaktır. Buradan gelen hava hacmi azaldığında ne olacak? Biz ağzımızdan nefes alıp vermek durumunda kalacağız. Ve çocuklarda çok daha belirgin bir şekilde ortaya çıkar bu. Peki solunum mekanizması nasıl çalışır? Gelin bu solunum mekanizmasına kısaca bakalım. Çok katmanlı bir iş. Sadece ağız ya da burundaki değişikliklerle açıklamak imkansız. Burnumuzdan nefes alıp verdiğimizde upuzun bir borunun akciğerlerimize kadar uzandığını düşünün. Biz soluk alıp verdiğimizde bu borunun en dar yeri neresiyse ancak o kadar hava geçebilir. Diyelim ki burnumuzda bir darlık var, burunda bir deviyasyon var, alerjik sebeplerle burnun içindeki etler çok şiş durumda. Bu burundan alabileceğimiz toplam hava hacmini azaltır. Ya da üst çenemiz dar, burun tabanı daraldı. Bu yine burundan alabileceğimiz toplam hava hacmini azaltır. Devamında geniz etleri, bademcikler, bunların hepsi o upuzun borunun belli bölgelerinde daralmalar yaratır. Bu borunun içinden bir su geçtiğini düşünün. Boru en dar yeri kadar su geçirebilir. Onun için nerede darlık olduğu bizim ne kadar soluk alıp verdiğimizi çok etkiler. Peki, soluk alıp verme mekanizması yaklaşık böyle. Peki bunun ağız içerisinde çocuklardaki etkisi neler? Öncelikle ağız solunumu yapan çocuklar rahat uyuyamaz. Çünkü ağzımızdan alabildiğimiz hava hacmi farklı. Vücudun oksijenlenme seviyesi farklı ve düzenli olarak bir ağız kuruluğu yaratır bu. Bu sebeple bu çocuklarda sıklıkla yastıkta, yanakta ıslaklık, salya görürüz. Bunun daha ilerleyen durumlarında uyku apnesi dediğimiz uykunun kesilmesi durumlarıyla karşılaşırız. Bu tarz durumlarda çocuklar gece uyku sırasında uykularının kesintiye uğradığını fark edip bir anda uyanmak zorunda kalırlar.
Ağızdan nefes alıp vermenin yarattığı diğer önemli problem şiddetli diş gıcırdatma ve diş aşınması. Bilimsel çalışmalar gösteriyor ki dilimizin pozisyonu doğru olmadığında dişler doğru sıralanamaz ve dişler doğru sıralanamadığında da biz ağzımızı kapattığımızda geceleri uyurken vücut daha rahat kapatacağı yeri aramak konusunda birazcık daha hevesli olur. Bu da özellikle çocuklarda diş gıcırdatmayı arttırır. Şunu unutmayın, çocuklarda diş gıcırdatma çok sık karşılaştığımız ve görece normal kabul ettiğimiz bir durumken bu tarz durumlarda diş gıcırdatma şiddetlenir ve dişlerin üzerinde belirgin aşınmalar görmeye başlarız. Bu çocukların gün içerisinde dişlerinde daha fazla sıkıntı yaşamasına sebep olur ve uzun dönemde de ortodontik problemleri tetikler. Çocuklar burunlarından rahat nefes alamıyorlar, rahat uyuyamıyorlar, dişlerini gıcırdatıyorlar. Peki bunun sonucunda ne olur? Birincisi tabii ki ortodontik problemler. Üst çenenin darlığı, yine bilimsel çalışmaların gösterdiği gibi alt çene gelişiminde gerilik ve çocukların yüzünün dik yönde uzaması burada karşımıza çıkan en sık problemlerden bazılarıdır. Bununla birlikte bu çocukların yeterli oksijenlenememesine bağlı olarak büyüme hormonu doğru bir şekilde salgılanamaz ve bu çocuklarda büyüme gelişim problemleri, derslerinde başarısız olmaya da sosyal hayata katılma gibi durumlarda yaşadığı bazı sıkıntılar ortaya çıkmaya başlar. Yani ağızdan ya da burundan soluk alıp vermek hayatımızı bu kadar etkiliyor. Peki bizim ne yapmamız gerekiyor? Bu az önce söylediğim gibi multifonksiyonel bir problem. Onun için multidisipliner, yani çok disiplinli bir yaklaşım gerekiyor. Sıklıkla dil konuşma terapistleri, fizyoterapistler, ortodontistler ve kulak burun boğaz uzmanlarının beraber çalışması lazım. Fakat bir ortodontist perspektifinden baktığımızda bizim yapmamız gereken bazı teknik ve önemli şeyler var. Birincisi, bu probleme eşlik eden bebeklik alışkanlıkları varsa parmak emme, emzik, biberon gibi çocukların bunları bırakmasını sağlamalıyız. Çok kolay değil ama mümkün. İkincisi, çocukların dilinin akşamları doğru pozisyonda kalarak uyumasını sağlamamız lazım. Burada da şu devreye giriyor tabii ki. Acaba bu çocuklar ağzını kapattığında burnundan rahatça nefes alıp verebiliyor mu? Bunun için de burun içindeki durumu değerlendirmek, mesela alerjik durumları, geniz eti ve bademciğin büyüklüğünü değerlendirmek için bir kulak burun boğaz uzmanından destek alıyoruz. Burada hiçbir problem olmadığını varsayalım. Çocuk burnundan rahat nefes alıp verebiliyor ama ağzından nefes almaya devam ediyor. Gelin burada bir parantez açalım. Bu neden oluyor? Şimdi hepimiz aslında alışkanlıklarımıza bağlı yaşıyoruz. Çocuklar özellikle 2, 3, 4 yaşlarında bazen kreşe, anaokula başladıklarında sıklıkla üst solunum yolu enfeksiyonları geçirirler. Bunların çok sık tekrarlandığı bir dönem olursa çocuklar çok sık ağzından nefes almaya başlar ve sonrasında bizim alışkanlığa bağlı dediğimiz ağız solunumunu yapmaya başlarlar. Yani aslında çocuklar burnundan nefes alıp verebiliyor fakat daha kolay geldiği için ağızlarından nefes alıp vermeye devam ediyorlar. Gelin geri dönelim. Bu ağız solunumunun alışkanlığa bağlı bir ağız solunumu olup olmadığını anlamamız ve bu durumda çocukların mümkün olduğu kadar burun solunumuna geçmesini sağlamamız lazım. Bu durumda da miyofonksiyonel apareylerden destek alıyoruz. Bu apareyler çocukların dilinin ve yanaklarının dişlere etkisini minimize edecek şekilde sınırlara sahiptir. Genelde tek parça olarak yerleştirir ağız içerisine ve yanakları ve dili dışarıda bırakır. Bu sayede biz vücuda deriz ki biz bütün engelleri ortadan kaldırdık ve sen kendi bildiğin gibi büyü. Çocuklarda bunu yaptığımızda çok şanslıyız çünkü büyüme gelişme devam ediyor ve genelde çok iyi bir sonuç alırız ve çok iyi bir geri dönüş alırız vücuttan. Tabii ki bu birazcık daha yavaş ilerleyen bir süreçtir. Büyüme gelişme paralel ilerler. Bununla birlikte çocukların ağzına bu aparatı yerleştirdiğimizde ağızdan nefes alıp vermelerini engelleriz ve burundan nefes alıp vermeye çocukları iteriz. Bu da çocukların burunlarını daha efektif olarak kullanmasını sağlar. Özellikle çocuklar uyurken bu aparatı kullandığında 1-2 ay sonrasında aparatı ağzından düşürmeden burunlarından daha başarılı bir şekilde nefes almaya başlarlar ve bu sayede dilin pozisyonu değişir. Ortodontik problemler ağız solunumuyla doğrudan bağlantılıdır. Ve eğer çocuğunuz varsa şunu bilin ki burundan nefes alıp vermesi, büyüme gelişimi, ağız sağlığı ve yüzünün doğru şekilde gelişmesi için oldukça önemlidir. Bu konuda mutlaka bir ortodonti uzmanından, bir çocuk diş hekiminden ve bir kulak burun boğaz uzmanından destek almalısınız. Vücudun doğru gelişiminin yolu doğru soluk alıp vermekten geçer ve doğru soluk alıp vermenin yolu burundan nefes almaktır.